Merhaba arkadaşlar, şimdi 9. beyin kesitimizden devam ediyoruz. Öncelikle 8. beyin kesitimizde göstermediğimiz bir sinir vardı. Burada nervus mandibularis, nervus trigeminus 5. kraniyal sinirimiz, yani en kalın kraniyal sinirimiz vardı. Bunun 3 temel dalı vardı. Nervus ophthalmicus en yukarıdaki, nervus maxillaris bir aşağısı, nervus mandibularis de en aşağıdakiydi. Burada nervus mandibularis'i görüyoruz. Bu sarı sinir, 8. beyin kesitindeki bu sarı sinir nervus mandibularis. Nervus mandibularis böyle aşağı doğru iniyor ve bakın bu kesitte de devam ediyor. Nervus mandibularis. Nervus mandibularis'in bu yakınındaki beyin lobu temporal lob oluyor. Beyin lobu temporal lob. Sonra burada ponsu görmekteyiz. Ponsu görüyoruz burada. Ponsun önünde yine arteria basilaris var. Burada sinus cavernosus'ları görüyoruz. Sinus cavernosus'lar, arteria carotis internalar, arteria carotis internalar. Sonra burada bir sinir daha görüyoruz. Bu sinir 8. kraniyal sinirimiz olan nervus vestibulocochlearis. Burada iç kulağa doğru gidiyor. Nervus vestibulocochlearis'ler bunlar. Sonra ponsun arka tarafında ventriculus quartus'u görüyoruz. Ventriculus quartus 4. ventriküldü. Sonra burada cerebellum'un vermis kısmını görmekteyiz. Vermis kısmı şu sınırlarını bu şekilde çizdiğim alan. Şurada ise cerebellum'un çekirdeklerini görüyoruz. Bakın şu iki tarafında çekirdeklerini görüyoruz. Bunlar böyle diş şeklinde çekirdekler. Bakın diş şeklinde. Burada da diş şeklinde çekirdekler. Bunlara nucleus dentatus ismini veriyoruz. Nucleus dentatus zaten dentis diş demekti. Nucleus dentatuslar bunlar cerebellum'un çekirdekleri. Sonra buraya baktığımız zaman sinus occipitalis'i görmekteyiz. Burada aşağı doğru gidiyor. Burada confluens sinuum'dan aşağıya doğru giden sinus occipitalis'i görüyoruz burada. Sonra yan taraflarda burada sinus sigmoideus'lar var. Sinus sigmoideus'lar bu ikisi. Sinus sigmoideus, sinus occipitalis, sinus sigmoideus'lar. Sonra burada beyin temporal lobu vardı. Burada kaslarımız var. Çiğneme kasları var burada. Çiğneme kaslarımız. Sonra baktığımız zaman buruna bakalım. Burada septum nasi var yine. Yan taraflarda cavitas nasi var. Cavitas nasi burun bölmelerimiz. Sonra yan tarafta da cellula ethmoidalis'ler. Cellula ethmoidalis'ler. Sonra burada büyük delikler görüyoruz. Bunlar sinus maxillaris'ler. Sinus maxillaris'lerimiz. Burada sinus sphenoidalis'i görüyoruz. Sinus sphenoidalis'ler bunlar. Sonra bu kesitle ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.